Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Sektörler arası Kıbrıs turumuza devam ediyoruz. Bugün Kıbrıs'ta Mağusa'dayız. Bu bölümümüzde İşimin Uzmanıyım programında <clears throat> Dudu Yapar Güven Sigorta İşletme Yetkilisi Dudu Hanım'ın misafiriyiz. Merhabalar Dudu Hanım, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Dudu Hanım, izleyicilerimize sizi kısaca bir tanıtmak isteriz.
Tabii, e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz e, Gazimağusa doğumluyum. E, Üniversiteyi Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde Bilgisayar Enformatik bölümünden mezunum. E, eğitim bilimleri üzerinde master yaptım.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
E, bir buçuk iki yıl oluyor, evet.
Çok güzel. Hizmet anlayışınızda nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle güler yüz. <laughs> Güler yüz çok önemli. İletişim, e, müşterilerine müşteri odaklı olmak zorundayız zaten. Pazarlama çok önemli. Sigortacılık zaten öncelikle pazarlama. Pazarlaması iyi olan kişilerin e, yapabileceği en uygun iş diyebiliyorum şu anda.
İleriye dönük hedefleriniz nelerdir?
Ee, İnşallah bu pandemi sürecini geçtikten sonra, atlattıktan sonra Allah'ın izniyle e, tabii ki de büyütmek hedefimiz.
İnşallah.
E, İş yerleri olur, daha büyük, mesela şu anda çok fazla pazarlamaya çıkamadık pandemiden dolayı. Benim de bir buçuk yıllık bir e, faaliyetim var bu sektörde. E, Bundan sonraki, bu pandemiden sonraki artık dönemde daha çok pazarlamaya ağırlık vereceğiz. E, Çalışan olarak da artırmayı planlıyorum. Öğrencilerimize, buradaki üniversite öğrencilerimize bir iş imkanı, part-time iş imkanları düşünüyorum. Şu anda tekim. Fakat bir yıllık süreçte, bir buçuk yıllık süreçte hedeflediğimiz yere geldik. İnşallah pandemi bittikten sonra da ofisimizde artık bundan sonra daha çok kişiyle çalışma imkanı bulacağız.
Gelip sizi e, bulmak isteyen müşterilerimiz nasıl bulabilir?
Beni internet üzerinden ismimi yazdıklarında e, lokasyonum çıkıyor. E, her e, Dudu Yapar Güven Sigorta Acentesi, Dudu yazdıkları anda ya da e, sigorta acentesi diye Maraş bölgesiyle Gazimağusa merkezin tam ortasındayım.
Evet,
Evet, kale içi çok yakın. Çok iyi bir konumumuz var.
Son olarak sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Ee, bizi tercih eden müşterilerimize çok çok teşekkür ediyorum onlara. Ee, bir buçuk yıl boyunca beni hiç yalnız bırakmadılar. Gerçekten ben e, bu işe başladığımda bu kadar beklemiyordum. E, bu pandemi sürecinde de beklemiyordum. E, madem ki bir e, kişinin aklına gelebiliyorsak bu bir yıllık süreçte bile ve bize gelip teklif ve e, müşteri olmak istiyorlarsa e, demek ki bir şeyler başarmışız. E, sağ olsunlar, teşekkür ederim. E, her şeyleriyle var olsunlar. İşimin uzmanıyım.